Günaydın, mutlu sabahlar. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba. otuz Temmuz Perşembe günündeyiz. Saatler altıyı gösteriyor yine. Dün bugün de her zaman olduğu gibi yaklaşık üç buçuk saat boyunca karşınızda olacağız. Hem ülkemizden hem dünyadan öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşacağız. Programımıza hoş geldiniz efendim. Evet, önemli gündem başlığıyla başlayalım programımıza. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Doğu Akdeniz konusunda net konuştu. Kimse bizi engellemeye kalkmasın. Bu konuda kararlı olduğumuz defalarca söyledik. Ee, Bakan Akar, Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını sonuna kadar savunacaklarını dile getirdi. Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak askeri tatbikatı başladı bildiğiniz gibi. Nahçıvan'la birlikte beş şehirde düzenlenecek tatbikat on Ağustos'a kadar devam edecek. Tatbikatta iki ülke hava ve kara kuvvetleri görev alacak. Türkiye'nin koronavirüs salgınıyla mücadelesindeki son duruma bakalım şimdi programımızda. Koronavirüs tedavisi gören dokuz yüz doksan altı hasta daha sağlığına kavuştu. dokuz yüz kırk iki yeni vaka tespit edildi. on dört kişi ise ne yazık ki hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son yirmi dört saatteki verileri paylaştı. Koronavirüsle mücadelede en etkili yöntemlerden biri karantina. Kuşkusuz Isparta ve Tokat'ta birer köy, Kayseri'de yüz iki ev, Malatya'da da bir mezra karantina altına alınan yerler arasına eklendi. Bartın'da ise bir tekstil fabrikası on bir işçide koronavirüs görülmesi üzerine geçici olarak kapatıldı. Askeri darbeyle Mısır'da iktidarı ele geçiren Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi her ilin valiliğine askeri müsteşar atanmasını öngören bir kararname imzaladı. Muhalefet karara tepki gösterdi. Mısır asker devleti oluyor eleştirisinde bulundu. Kahvaltısı coğrafi işaret tescil belgesi aldı. Barındırdığı lezzetleri ve eşsiz sunumuyla bilinen kahvaltının yanı sıra yöreye özgü gül reçeli de tescillendi. yirmi beş yaşındaki Handan Yıldırım Ziraat Fakültesinden mezun olduktan sonra memleketi Adıyaman'da erik bahçesi kurdu. üç yıl önce kurulan bahçeden ilk meyveler toplanmaya başlandı. on beş bin kök erik ağacından bu yıl on beş ton, gelecek yıl üç yüz ton rekolte bekleniyor. Kömür madeniydi, ormana ve zeytinliğe dönüştü. Manisa'nın Soma ilçesinde lignit kömürü çıkarılan alana iki milyon yüz doksan fidan dikildi. Ağaçlandırılan alandan toplanan zeytinlerle zeytinyağı üretimine de başlandı. Gezen sinema tırı iki bin on sekiz yılından beri Türkiye'de şehir şehir geziyor. Sinema salonu olmayan yerleşim birimlerinde çocuklara film izleme imkanı sunuyor. Koronavirüs tedbirleriyle birlikte tıra bir de açılır kapanır perde eklendi. Çocuklar mobil sinemayı artık açık havada izleyebilecek. Haberimizin ardından çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız.
Bayramı öncesi kırk üç ilin geçiş güzergahı olan Kırıkkale'de yazık ki on dört kaybımız var. İyileşen hasta sayısı ise dokuz yüz doksan altı değerli izleyenler. Evet, e, toplamada bakalım. Toplam test sayımız dört milyon yedi yüz on bir bin doksan beş. Toplam hasta sayısı iki yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi dört. Toplamda koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımız beş bin altı yüz elli dokuz ne yazık ki. Ve dediğimiz gibi bu yeni bir veri hastalarda zatürre oranını gösteriyor. yüzde dokuz virgül dört ve ağır hasta sayısı da beş yüz kırk iki. Toplam iyileşen hasta sayısı iki yüz on iki bin beş yüz elli yedi değerli izleyenler. Ee, bu resmi veriler. Peki bir karşılaştırma yapalım. Ee, bir önceki gün nasıldı? yirmi sekizinde e, test sayısı kırk yedi bin dört yüz on iki idi. Vaka sayısı dokuz yüz altmış üçtü. Gördüğünüz gibi dün de dokuz yüz kırk iki idi. Yine dokuz yüzlerdeyiz maalesef. Ee, bunun tabii bu rakamın daha aşağıya düşmesini temenni ediyoruz. Bu da tabii ki tedbirlerle olacak. Vefat sayısı yirmi sekizinde on beş, iyileşen hasta sayımız da bin doksan iki. Rakamlar birbirine yakın. Söylediği Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün toplanan bilim kurulu toplantısının ardından kameraların karşısına çıktı sayın seyirciler. Hem az önce aktardığımız yeni veri tablosunu aktardı hem de son durumu anlattı. Ayrıntılar haberimizde. E, düzenleme bu değerli izleyenler. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal da T R T Haber'de sosyal medya düzenlemesinin gerekçelerini anlattı. Düzenlemeye karşı çıkan muhalefeti eleştirdi. elli beş milyon kullanıcının temel hak ve özgürlüklerinin güvence altına alındığını söyledi. Milli güvenlik vurgusu da yapan Ünal, siber vatanda da bu ülkenin haklarını korumak için mücadele ediyoruz dedi. Bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını noktaladık. Şimdi haberlerimizle devam ediyoruz dün bugüne. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bakanlığındaki bayramlaşma programına katıldı. Akar bayramlaşma sırasında iç ve dış gelişmeler hakkında da açıklamalarda bulundu. Yunanistan'da Türk bayrağına yönelik saldırıyı şiddetle ve nefretle kınadıklarını belirtti. Bunlar acizlikten meydana gelen olaylardır dedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasının ardından başlatılan hilafet tartışmalarını değerlendirdi. Altun, radikalizmin her türüne karşıyız dedi. Bunun Türkiye siyasetinde bir karşılığı olmadığını söyledi. Fahrettin Altun, milletimiz bu yararsız tartışmalara prim vermedi, vermeyecektir diye konuştu. Yeni baro yasası yürürlüğe girdi. Hukukun Üstünlüğü platformu çatısı altında bir araya gelen avukatlar İstanbul'un ikinci barosunu kurmak için hazırlıklarına başladı. Bugüne kadar bin beş yüz avukat yeni baroya kayıt olacağını bildirdi. Önümüzdeki ay yeterli üye sayısına ulaşılıp yeni baronun kuruluşu için ön başvuru yapılması bekleniyor.
Yükseköğretim kurumlarına giriş sınavının sonuçları açıklandı. Üniversite adayları için tercih sürecine sayılı günler kaldı. Uzmanlar tercih yaparken üniversitenin bulunduğu ilde hangi sektörün geliştiğinin iyi araştırılmasını öneriyor. Evet, maalesef yine bir trafik terörü var ve mağdurlar var. İstanbul Zeytinburnu'nda yolda makas atarak ilerleyen bir otomobil kontrolden çıktı ve iki araca çarptı, takla attı ve zincirleme kazaya sebep oldu bu sorumsuzluğu. Biri ağır, dört kişi yaralandı. Bir üzücü haber Manisa'dan, maalesef yaz mevsimi deyince orman yangınlarıyla mücadele de akıllara geliyor. Çok üzülüyoruz. Manisa'nın Soma ilçesinde akşam saatlerinde ormanlık alanda yangın çıktı. Yangın üç saat süren çalışmalar sonucu kontrol altına alındı. Elazığ'ın Keban ilçesindeki yangında da on beş hektar ormanlık alanla meyve bahçeleri zarar gördü ne yazık ki. Gaziantep'in İslahiye ilçesinde çıkan orman yangını ise kısmen kontrol altına alındı. Bayram öncesi vatandaşların güvenliği ve huzuru için Türkiye Güven Huzur uygulaması kapsamında İstanbul'da da denetimler gerçekleştiriliyor. Ayrıca koronavirüs tedbirleri çerçevesinde maske ve mesafe kontrolleri de yapılıyor. Güvenlik güçlerinin zehir tacirlerine yönelik operasyonları sürüyor. Malatya'da batı illerine sevk edilmek istenen yüz doksan beş kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Osmaniye'de polisin durdurduğu araçta pipetlerin içine gizlenmiş uyuşturucu bulundu. Dış gündeme bakalım şimdi. Önemli başlıklar var. Birçok ülkede terör gruplarına maddi desteğiyle bilinen Birleşik Arap Emirlikleri Tunus'u da mı karıştırmak niyetinde? Nahda Hareketi Birleşik Arap Emirlikleri Tunus Meclis Başkanı'nın görevden alınması için Tunuslu milletvekillerine para dağıttığı iddiasında bulundu. Doğu Avrupa ülkesi Belarus'ta güvenlik güçleri Rus güvenlik şirketi Wagner'e bağlı otuz üç paralı askeri yakaladı. Ülkeye gelen askerlerin dokuz Ağustos'ta Belarus'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi kampanya sürecini istikrarsızlığa uğratacağı iddia edildi. Yeniden merhaba. Dün bugünün üçüncü bölümüne başlıyoruz. otuz Temmuz Perşembe günündeyiz. Saatler sekiz oldu. Tekrar hoş geldiniz programımıza. Bugün Arife, yarın Kurban Bayramı'nı kutlayacağız. Arife gününün ilk saatlerinde şehirler arası yollarda, kent içi trafikte durum ne? Hem birçok kentin kavşak noktası olan Kırıkkale'ye gideceğiz. Şehirler arası trafik için son durumu İrem Çöteli'den öğreneceğiz. Hem de bayram öncesi İstanbul'daki trafiğe bakacağız. Bunun için de Hamza Çiftçi olacak karşımızda. İlk durağımız Kırıkkale. Bağlantı yollarında yoğunluk var mı? İrem'e bırakacağız sözü. İrem.
Evet İrem, teşekkür ediyoruz sana. Gerçekten önemli uyarılarla bitirdin bağlantıyı. Bir şerit ihlali, iki de hız. Bunlar maalesef çok ciddi kazalara sebep oluyor. İkazın için de teşekkür ediyoruz ayrıca. Şimdi de İstanbul'daki yol durumuna bakalım. Bayram öncesi trafikte bir azalma var mı? Hamza Çiftçi, seni dinliyoruz şimdi.
İstanbul.
Evet, Hamza Çiftçi'ye de teşekkür edelim. Bayram öncesi İstanbul'dan, boş yollardan bize seslendi. Evet, Kurban Bayramı tatili nedeniyle çok fazla yola çıkan var. Yola çıkanlarsa dinlenme tesislerinde doğal olarak mola vererek enerji topluyor. Bu nedenle yoğunluğun arttığı dinlenme tesislerinde koronavirüs tedbirlerinin titizlikle uygulanması gerekiyor. Birçok tesis ziyaretçilerini ateş ölçümü yaparak içeri alıyor. Maske ve sosyal mesafe kuralına da dikkat ediliyor. Değerli izleyenler, terör örgütü P K K'ya yönelik Yıldırım operasyonları sürüyor. Tunceli'de Yıldırım dört Munzur Kutu operasyonu başlatıldı. Operasyona bin altı güvenlik görevlisi katılıyor. Yıldırım operasyonlarında şu ana kadar sekiz terörist etkisiz hale getirildi. yirmi dört terör yuvası da imha edildi. Her zaman olduğu gibi kardeş Azerbaycan'ın yanında Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin ortak tatbikatı başladı. Nahçıvan'la birlikte beş şehirde düzenlenecek tatbikat on Ağustos'a kadar devam edecek. Tatbikatta iki ülke hava ve kara kuvvetleri görev alacak. Bulgaristan'da ölen yirmi sekiz büyükbaş hayvanın Meriç Nehri'nden su içtiği iddiaları üzerine Edirne Valiliği harekete geçti. Nehrin beş noktasından alınan ilk numunelerde kimyasal atık tespit edilmedi. Meriç'in Türkiye bölümünde tedbir amaçlı olarak beş gün daha inceleme sürecek. Trabzon'daki Sümela Manastırı ikinci etap restorasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından ziyarete açıldı. Manastır'da beş yıl aradan sonra Meryem Ana ayini yapılacak. on beş Ağustos'taki ayin için hazırlıklara başlandı. Meclis bir yasama yılını daha tamamladı. bir Ekim'e kadar tatile girildi. Bu dönem milletvekilleri açısından tabii ki yoğun geçti. Koronavirüs salgını çalışmaları sekteye uğratsa da yargıdan ekonomiye, sağlıktan iş hayatına kadar birçok önemli düzenleme yasalaştı. Üçüncü yargı paketiyle yargı sürecini hızlandıracak birçok düzenleme hayata geçti. Yargının yol haritası olarak isimlendirilen reformların en önemli iki amacı hak ve özgürlüklerin korunması ve yargının bağımsızlığı. Evet, Yunanistan'ın sığınmacılara yönelik tavrı, tutumu gerçekten insanlık dışı. Yine öyle bir haber var. Yunan sahil güvenlik unsurları sığınmacıları yine ölüme terk etti sayın seyirciler. Muğla'da kırk üç sığınmacının yardımına Türk sahil güvenlik ekipleri yetişti. Muğla'nın Mar Adana'da bir eve el yapımı patlayıcıyla saldırıda bulunuldu. Ölen ya da yaralananın olmadığı saldırı sonucu evde hasar oluştu. Adana Dağlıoğlu.
Evet sayın seyirciler, bir son dakika haberi var. Hemen paylaşalım sizlerle, ekranlarınıza da yansıyor. Terörle devam ediyoruz dün bugüne değerli izleyenler, bayram artık saatler kaldı diyebiliriz. İslam alemi Kurban Bayramı'nı koronavirüs gölgesinde kutlayacak ne yazık ki. Müslüman nüfusun yoğun olduğu ülkeler bayram için önlemleri belirledi. Pek çoğunda bayram namazı alınan önlemler dahilinde kılınacak. Kimi ülkelerse daha katı kurallar getirdi. Tabii koronavirüs salgınıyla mücadele dünya genelinde sürüyor. Vaka sayısı on yedi milyonu aştı sayın seyirciler. Can kaybı altı yüz altmış altı bine dayandı tüm dünyada. Ve Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsün gribe yol açan influenza virüsleri gibi mevsimsel olmadığını, sıcak havalarda da etkisini sürdüreceğini duyurdu. Ülkelerdeki vaka artışı sebebiyle seyahatlerde karantina uygulaması yeniden gündemde. Bu haberin ardından çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Yeniden merhaba. Dün bugünün bugünlükte son bölümüne başlıyoruz değerli izleyenler. Saatler dokuz oldu. Programımıza tekrar hoş geldiniz. Yine önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Yarın Kurban Bayramı'nı kutlamaya başlayacağız malum ve bugün Arife gününü yaşıyoruz. Biz de hem yollardaki duruma bakacağız. Bağlantı yollarındaki deniz ulaşımındaki son duruma göz atacağız. Ayrıntılar için Kocaeli'de Halit Yılmaz, Çanakkale'de Altuğ Acar bizi bekliyor. Gündeme de bakacağız tabii. Liderlerin bayram programını öğreneceğiz. Bunun için de Duygu Özdemir karşımızda olacak. Evet, bayram yolculuğu başladı. Bayramı memleketlerinde ya da tatil beldelerinde geçirmek isteyenler artık yollara döküldü. Önemli geçiş noktalarından biri olan Kocaeli'ye gideceğiz şimdi. Halit Yılmaz var o noktada karşımızda ve bize oradan son izlenimlerini aktaracak. Halit, neler söyleyeceksin?
Oya, bugün Arife günü.
Evet, Halit Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Onun da söylediği gibi çok yoğun tedbirler alınmış durumda. Denetimler de sürüyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Kurban Bayramı öncesi kırk üç ilin geçiş güzergahı olan Kırıkkale'de trafik denetimine katıldı sayın seyirciler. Bakan Soylu sürücüleri de uyardı ve bayramı memleketlerinde geçirmek için yollara düşen vatandaşların da bayramını kutladı. Evet, devam edelim. Bu bölümün başında da söyledik. Deniz ulaşımındaki duruma da bakacağız ve deniz ulaşımında son durum ne? Feribotlarda yoğunluk var mı? Çanakkale'ye döneceğiz. Altuğ Acar karşımızda tüm bu sorulara yanıt verecek. Altuğ, dinleyelim seni lütfen. Evet, Altuğ Acar'a teşekkür ederek devam edeceğiz. Deniz ulaşımına da baktık. Şimdi bayram öncesi Ankara'nın gündemine göz atalım. Liderlerin bayram programları nasıl olacak? Bunu Duygu Özdemir'e soracağız. Ankara'nın gündemi için. Söz sende sevgili Duygu.
Bugün Arife günü, yarın bayram.
Evet, devam ediyoruz. Dün bugüne değerli izleyenler, İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un önemli açıklamaları var gündemdeki tartışmalara ilişkin. Altun, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasının ardından başlatılan hilafet tartışmalarını değerlendirdi ve Fahrettin Altun radikalizmin her türüne karşıyız dedi. Bunun Türkiye siyasetinde bir karşılığı olmadığını söyledi. Fahrettin Altun, milletimiz bu yararsız tartışmalara prim vermedi, vermeyecektir diye konuştu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal da T R T Haber'de sosyal medya düzenlemesinin gerekçelerini anlattı. Düzenlemeye karşı çıkan muhalefeti eleştirdi. elli beş milyon kullanıcının temel hak ve özgürlüklerinin güvence altına alındığını söyledi. Milli güvenlik vurgusu da yapan Ünal, siber vatanda da bu ülkenin haklarını korumak için mücadele ediyoruz dedi. Yeni baro yasası yürürlüğe girdi. Hukukun üstünlüğü platformu çatısı altında bir araya gelen avukatlar İstanbul'un ikinci barosunu kurmak için hazırlıklarına başladı. Bugüne kadar bin beş yüz avukat yeni baroya kaydolacağını bildirdi. Önümüzdeki ay yeterli üye sayısına ulaşılıp yeni baronun kuruluşu için ön başvuru yapılması bekleniyor. Konya'nın Hüyük ilçesinde devlet desteğiyle kurulan seralarla üretici artık olumsuz hava koşullarından etkilenmiyor. Seralar sayesinde hem üretimde verim artıyor hem de yılın dokuz ayı tarım yapılabiliyor. otuz dokuzuncu İstanbul Film Festivali'nin ulusal yarışma ve ulusal kısa film yarışması ödülleri sahiplerini buldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle düzenlenen festivalde on bir uzun metrajlı ve on iki kısa film yarıştı. İşte o ödüller ve kazananları. Evet, dün bugünü bu haberle noktalayacağız ancak sözü yine Gülçin Üstüncan'a vereceğiz. Sırada Ekonomi yedi yirmi dört var. Nedir bugünkü başlıklar?
Doktor Cahit Sönmez bizimle olacak az sonra TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nden. Hem küresel piyasalara bakacağız hem içeriye. Dün F E D vardı, sonrasında ne oldu diyeceğiz ve rakamlara da elbette göz atacağız.
Evet, sana ve konuğuna şimdiden kolaylıklar o halde. Evet değerli izleyenler, dün bugünü bugünlükte noktalıyoruz. Yarın sabah saatler altıyı gösterdiğinde yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Tüm ekip arkadaşlarım adına bugün de bizi izlediğiniz için teşekkürler efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.